Merhaba sevgili dostlar. Fethiciğim uyuyor. Birazdan onu banyo yaptıracağız ama e, ben sizlerle bir konuşma yapacağım ondan sonra. Arkadaşlar, Fethi'yi gördünüz, uyuyor. Ondan sonra e, hani gidişatta bir değişiklik yok. Yani aynı. Geçen Ramazan Hoca geldi. Fethi'yi biz hastaneye hani ambulans zorun, ambulansla götürmek zorunda olduğumuz için gerçekten e, Ramazan Hoca geldi, Fethi'yi muayene etti, gördü hastasını. Öyle gitti. Ondan sonra bir kahve içtik, sohbet ettik. Tutkucan'la çok mutlu olduk gerçekten. Ee, Ramazan Hoca'ya buradan tekrar tekrar şükranlarımı, minnetlerimi, teşekkürlerimi iletiyorum. Gerçekten Ufuk Üniversitesi, e, Ramazan Hoca'yı muhakkak onkoloji, tıbbi onkolog. Yani Allah tabii ki vermesin. Allah korusun. Hiçbirimizi Allah hani kanserde, diğer sağlık bozuklukları, ruh ve beden sağlığımız hiçbir zaman bozulmasın. Ama maalesef çocuk demiyoruz, çoluk demiyor. Ondan sonra yaşlı demiyor, genç demiyor. Maalesef bu kanser illeti geliyor, bir şekilde bulabiliyor. Tekrar diyorum, evlerden ırak. Fakat ne olursa olsun Ankara Ufuk Üniversitesi Ramazan Hoca, tıbbi onkolog Ramazan Hoca'yı muhakkak bu tür durumlar başınıza geldiyse eğer ziyaret edin. Yani ben bu konuda çok hassas bir insanım. Tıp konusunda, yani her konuda hassasım ama tıp konusunda gerçekten çok hassasım. E, işini iyi yapan, merhametli, doktor değil, hekim. Çünkü doktor her şeyin önüne getirilebilecek bir şey. Birazcık çalışarak. Ama Ramazan Hoca tam bir hekim. Ve e, Birol Hoca da, onu da çok seviyoruz. O da gerçekten işinde ehil, e, son derece insancıl, son derece merhametli insan. O yüzden Ufuk Üniversitesi, Ankara Ufuk Üniversitesi muhakkak Ramazan Hoca, Birol Hoca'ya lütfen müracaat edin. Kanser türevlerine yakalandıysanız. Tabii ki gönülden gene hiçbirimiz yakalanmamak niyetiyle. Arkadaşlar bu bir reklam değil. Yani ben tutup da Ufuk Üniversitesi'nin reklamını yapmıyorum. Ben mesela orada memnun olmadığım birimlerden de bahsetmiştim size. O sebepten dolayı memnun olduğumu tabii ki sizlerle paylaşacağım. Ben nasıl hoşnut olduysam <coughs> sizler de aynı sıkıntıları paylaşıyorsanız bizim bizimle, Bizler gibi. Yani sizler de iyi insanların elinde, doğru insanların elinde, doğru bilgilerle, doğru yaklaşımlarla hani hastalığımızı atlatalım. Zaten bu zor bir hastalık. Ondan sonra kimse onkoloji bölümüne keyfine güle oynaya gitmiyoruz yani. Ama e, orada da işte gerçekten onkoloji, Ufuk Üniversitesi'nin onkoloji bölümündeki hemşireler de yani başka. Çok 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 mükemmel. İşlerinin ehli. Bakın zaten şimdi bir araya geliyor. İşin ehli, vicdanlı, merhametli, insan evladı. Daha ne olsun yani? Şimdi Allah korusun başına da gelince tabii ki işin ehliyle, insan gibi insanla karşılaştır, karşılaşmayı Allah nasip etsin. Yoksa ben temennim Allah korusun başımıza gelmesi değil. Çünkü <clears throat> tıpta, dinde çok çok istismar var. Gerçekten çok istismar var maalesef. Ee, o sebepten dolayı yani aklımızı kullanarak, mesela benim gibi insanların tecrübelerinden faydalanarak o şekilde e, hizmet almanızı rica ediyorum. Vallahi işte ben bir konu konuşacaktım. Hep böyle şey yapıyorum. <coughs> Şimdi aklıma gelince muhakkak bahsedeceğim. Ya demin otururken hapşu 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 böyle peş peşe dört beş kere hapşurdum. Ne olduysa sinüslerim a böyle ığıl ığıl akıyor. Yemin ediyorum şu an konuşuyorum ya sizinle. Şuradan gıdıklandığını hissediyorum. Öyle lanet bir şey bu da. Gerçekten. Yani değil mi? Nerede bir sorun varsa, ruhunda bir sorun varsa kötü oluyorsun. Allah korusun. Bedeninde bir sorun varsa kötü oluyorsun. Allah korusun. Yani bilmiyorum işte. Şimdi bahsedeceğim aklıma gelen olay. Konuşmama ara verdim. Çünkü Fethi'yi banyo yaptırdık. Anlatacağımı anlatacağım. Ve Fethi'ye mercimek çorbası yapıyorum. Şimdi şu şekilde işte patates, soğan gördüğünüz gibi blenderdan geçireceğim. Bunda sarı mercimek ve kırmızı mercimek var. Sarı ve kırmızı mercimek. Bir de Fethiye sütlaç yapıyorum. Şimdi iki tane günlük yumurta kırdım. Sütlaca normalde kırmıyorum ama basmati pirinci iyice yıkadım. Şeker oranı düşük olduğu için attım. Ee, çok az piştikten sonra bal koyacağım. Fethiye sütlaç yapıyorum. Protein değeri de olsun diye. Ben pirinci haşlayarak koymuyorum arkadaşlar. Pirinci yıkıyorum. Direkt içine atıyorum sütlacımda. Fethi Efendi seksi bacaklarını açtı. Uyuyor. İşte öğlen yemeğini yedireceğim bu video. Dün çektim. Bir de bugün devam ediyorum dostlar.
Fethi çorbadan bir dolu kase içti. Ee, ben mercimek çorbasına asla un koymuyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Bir de bazen videolarım sessiz çıkıyor. Gerçekten nedenini anlamıyorum. Normal çekiyorum. Normal bir şekilde yüklüyorum ama izlerken eğer sessiz çıkarsa sesi sonuna kadar açın ya da kulaklık takın diye düşünüyorum. Ee, şimdi sütlaçlarım da oldu. Soğumasını bekliyorum. Bunları dolaba koyacağım. Sütlaça normalde yumurta konmuyor biliyorum ama ben protein değeri artsın diye iki tane yumurta koyuyorum ve asla pirinç unuymuş un koymuyorum. Sadece süt. O da günlük süt. İşte basmati pirinç, onda şeker oranı az olduğu için onu tercih ettim. Ha, normalde birazcık şeker koyuyorsun tabii, yani bal koydum. Ama gene de zararı ne kadar aza indirirsek kar diye. Soğuduktan sonra kapaklarını kapatıp dolaba koyacağım arkadaşlar. Fethi gerçekten çok sevindim. Ee, iki gündür böyle birazcık yemek yemesine problem vardı ama mercimek çorbasını zaten kendi istedim. Mercimek çorbası istiyorum dedi. Ve çok şükür bir kase içti. Ekmek doğramadan içirdim. Biraz yoğun yaptım çorbayı. Yani mercimeğini fazla koydum. Dostlarım, e, dediğim gibi yani biraz öncelerde de söyledim. E, doktor seçimi tabii ki çok önemli. Ondan sonra kimse tekel değil. Bakın bunu unutmayın. O doktoru beğenmediğiniz doğrultuda başka devlet hastanelerine de gidebilirsiniz. Hani paranız yoksa. Artı bildiğim kadarıyla zaten kemoterapiyi, radyoterapi devlet karşılıyor diye biliyorum. Hani özel hastanelerde de. Ee, o yüzden zaten Ufuk Üniversitesi, Ankara Ufuk Üniversitesi e, Ramazan Hoca diye özellikle vurguluyorum. Birol, Birol Hoca gerçekten çok çok değerli. Yani işini iyi yapan, hastaya şefkat ve merhametle yaklaşan insanlar. Bunu da sürekli yenilediğimde e, istemiyorum ama hani hakikaten insan bir şeyden memnun kalınca, kendin ve hastan bir şeyden memnun kalınca ne yapıyor? Önerilerde bulunuyor da. Şimdi ben memnun kaldım. E çevreye bakıyorum. E, hastalarla konuşuyordum orada. Onlar memnun. E şimdi ne yapıyorsun? Hani insanlarla paylaşma gereği duyuyorsun ki. E zaten bu kanalı niye açtım ben? Tecrübelerimizi, deneyimlerimizi, yememizi, içmemizi, işte hırsımızı, sinirimizi, öfkemizi, her şeyimizi biz burada paylaşıyoruz ve gerçekten emin olun son derece şeffaf paylaşıyorum. Yani sizlerle konuşurken, e, dertleşirken gerek öfkemi, gerek mutluluğumu, gerek huzurumu, her şeyi vallahi billahi e, normal, yani akrabalarımla konuşuyormuş gibi anlatıyorum. Yani biz buyuz arkadaşlar.
Öyle dostlarım işte. E, Fethi'nin uyku düzeni gerçekten çok çok iyi elhamdülillah. Bir de yani e, bütün platformlara atmaya çalışıyorum ama takdir edersiniz ki beslenme, masajlar, ondan sonra yeme içme, Fethi'nin işte sağa sola çevrilmesi, ondan sonra işte banyosu, oda temizliği, şu bu hakikaten çok zamanımı alıyor. Ve artı boş olduğum zaman ben de kendimi istirahat ediyorum. İşte filmler izliyorum, uyuyorum, dinleniyorum. O sebepten dolayı video çekmeye çok söz veriyorum. İşte hemen hemen her gün video atacağım diye maalesef hakikaten bazen üşeniyorum. Diğer platformlarla da paylaşamıyorum. O yüzden bu videoyu diğer platformlarla paylaşırsam arkadaşlar Tutku Bilgi kanalı YouTube. Orada hakikaten kansere dair, yani kansere dair, özellikle beyin tümörüne dair yemin ederim hiçbir yerde bulamayacağınız bilgiler, anılar, hatıralar, her şey var. Ama videolarımızı eskiden yeniye. Yani birçok video yükledim ama sürekli hastalıktan bahsedemiyorsun ki o an. Mesela aklına bir şey geliyor, ilginç bir şey geliyor, dur şunu da paylaşayım. Hani hem bizler için de motivasyon olur, hasta ve hasta yakınları için de diyerekten. Hani böyle eskilere gidin. Çünkü biz on sekiz yıldır, bakın on sekiz yıldır glial beyin tümörüyle uğraşıyoruz. Yani ve çok samimi söylüyorum, hekimler, doktorlar bile bu uzun süreye çok şaşırıyorlar. Lütfen ben bu platformu emin olun hepimiz için, kanser hastaları ve kanser yakınları için açtım. Yani izleyin Allah'ın izniyle, dinleyin. Mesela diyorlar ki şimdi vaktimiz yok. Arkadaş kulaklığı tak, yürüyüş yaparken, işten eve dönerken, işe giderken, yemek yaparken, ev temizlerken, otururken, uyumadan önce. Hani öyle düşünüyorum. Ben de bütün bilgi videolarını o şekilde dinliyorum, izliyorum. Yoksa benim de dört dörtlük vaktim yok. E bir de ben film seyretmeyi de seviyorum. Boş kaldığım zamanlar film de izlemek istiyorum. Yani ben bu şekilde de araştırmalarımı yapıyorum. Ve e, şimdi kemoterapi hakkında çok bilgiler soruluyor. Valla ben kemoterapi olarak e, tam bilmiyorum ama şimdi Sağlık Bakanlığı da onu onayladı bildiğim kadarıyla. Bu kişiye özel akıllı ilaçlar var. Onlardan da o tıbbi onkoloğunuza söyleyerek hani e, o şekilde de size bir tedavi planlaması hazırlayabilir. Valla ben bir şeyler anlatacaktım gene. İnanın unuttum, iyi mi? Allah'ım ya Rabbim. Aklıma gelmiyor. Yemek yaparken düşünüyorum. Ya Rabbi diyorum, ben gerçekten bir şeyden bahsedecektim. Kendimce önemli bir şeyden. Unuttum. Neyse arkadaşlar artık valla aklıma gel geldi yani hemen video çekeceğim. Hemen atacağım yani. Geçenki videolarımda da herhalde böyle bir saçmalıktan bahsettim.
Öyle Fethi nasıl horluyor, hır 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 uyuyor. Bir de videolarımda bu özellikle yatan hastalar için illa bakın kanser olmasına gerek yok. Hasta bakımıyla, bakımlarıyla alakalı diş temizliği, burun temizliği. Mesela ben şunu göstereceğim. Şimdi bunların özel bir tuzu var. Bunlar reklam değil. Ee, bu tuzu içine koyuyorlar. Kendi kutusuna satılıyor. Şöyle göstereyim. Bunu Tutkucan herhalde eczaneden almıştı. Şöyle içinde şu şekilde bir şey oluyor. Tuza benzer. Biz bunu bununla karıştırıyoruz. Oda sıcaklığında olan, ben genelde e, hazır su da kullanıyorum. Oda sıcaklığında olan bir şeyi bunu dolduruyoruz. Bu şekilde delik var burada. Ağzını şu şekilde iyice çalkalıyoruz. Bunu eritiyoruz. Ondan sonra mesela başı şu şekilde hastanın oturumuna getiriyoruz. Onu Fethi yaparken göstermek istiyorum ama genelde banyo yaptırırken yaptığımız için hani uygun olmuyor göstermemiz. Ben şöyle göstereyim. Mesela şimdi şu şekilde yapıyoruz. Oturur vaziyette. Bunu böyle buradan sıktığımızda gerçekten anormal bir şekilde hemen böyle pislikler boşalıyor. Ondan sonra Fethi'cim diyorum birazcık böyle hımkırmaya çalış. Hımkıramıyorsa da sorun değil. Yani suyun şu şekilde iyice akmasını bekleyin. Ondan sonra bu şekilde yapıyorum. Bunu püskürtüyoruz ve muhteşem burun temizliyor. Hani hastayı yormaya falan gerek yok. Hımkıramıyorsa da hımkır hımkır diye iyice yormaya gerek yok bununla. Ağız temizliğini de göstermiştim. İşte eski videolarımda var arkadaşlar. Şimdi biz on sekiz yıl e, ikinci ameliyatı olalı Fethi dört yıl oldu. Hasbelkader dört yıldan beri video çektiğimiz için ne çektiğimi ne söyledim ben de unutuyorum. O yüzden size izleyin izleyin diyorum. Yoksa bunun hani benim ne gibi çıkarım olabilir? Ha çıkarım derken ben burada eğer daha para kazanmaya başlamadım biliyor musunuz YouTube'dan. Ama ısrarla uğraşıyorum. E, çünkü buradan gelecek parayı kanser e, hastalarına bağışlamayı düşünüyoruz. Bakalım hayırlısıyla. Öyle dostlarım işte. Görüşmek üzere. E, valla bak elimden <laughs> geldiğince tamam her gün video çekip atmaya çalışacağım. Evet çok böyle hasta ve hasta yakınları, özel hastalar özelden yazıyorlar. Ne olur video çekin. Sizleri izlerken uzanıyorum diyor. Sizi izliyorum, motive oluyorum diyor. Haklı. Ben de vallahi tembelliğime denk geliyor. Aslında çok e, saçmalık yapıyorum. Neyse söz veriyorum. Hoş kaçıncı söz de bu. Elimden geldiğince sık video çekeceğim. En azından her günde olmasa iki üç güne bir çekip hem Fethi'nin durumunu hem böyle sohbet, muhabbet, işte gerek hastalık, gerek garip şeyler, gerek o ara bir şeye sinirlenmişimdir, tut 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 yapıyorum böyle. Onları sizlerle paylaşırım. Görüşmek üzere. Zaten telefonum çalıyor. Hoşça kalın. Merhaba sevgili dostlar. Fethiciğim uyuyor. Birazdan onu banyo yaptıracağız ama e, ben sizlerle bir konuşma yapacağım ondan sonra.
Arkadaşlar Fethi'yi gördünüz, uyuyor. Ondan sonra e, hani gidişatta bir değişiklik yok. Yani aynı. Geçen Ramazan Hoca geldi. Fethi'yi biz hastaneye hani ambulans zorun, ambulansla götürmek zorunda olduğumuz için gerçekten e, Ramazan Hoca geldi, Fethi'yi muayene etti, gördü hastasını. Öyle gitti. Ondan sonra bir kahve içtik, sohbet ettik. Tutkucan'la çok mutlu olduk gerçekten. Ee, Ramazan Hoca'ya buradan tekrar tekrar şükranlarımı, minnetlerimi, teşekkürlerimi iletiyorum. Gerçekten Ufuk Üniversitesi, e, Ramazan Hoca'yı muhakkak onkoloji, tıbbi onkolog. Yani Allah tabii ki vermesin. Allah korusun. Hiçbirimizi Allah hani kanserde, diğer sağlık bozuklukları, ruh ve beden sağlığımız hiçbir zaman bozulmasın. Ama maalesef çocuk demiyoruz, çoluk demiyor. Ondan sonra yaşlı demiyor, genç demiyor. Maalesef bu kanser illeti geliyor, bir şekilde bulabiliyor. Tekrar diyorum, evlerden ırak. Fakat ne olursa olsun Ankara Ufuk Üniversitesi Ramazan Hoca, tıbbi onkolog Ramazan Hoca'yı muhakkak bu tür durumlar başınıza geldiyse eğer ziyaret edin. Yani ben bu konuda çok hassas bir insanım. Tıp konusunda. Yani her konuda hassasım ama tıp konusunda gerçekten çok hassasım. E, işini iyi yapan, merhametli, doktor değil, hekim. Çünkü doktor her şeyin önüne getirilebilecek bir şey. Birazcık çalışarak. Ama Ramazan Hoca tam bir hekim. Ve e, Birol Hoca da, onu da çok seviyoruz. O da gerçekten işinde ehil, e, son derece insancıl, son derece merhametli insan. O yüzden Ufuk Üniversitesi, Ankara Ufuk Üniversitesi muhakkak Ramazan Hoca, Birol Hoca'ya lütfen müracaat edin. Kanser türevlerine yakalandıysanız. Tabii ki gönülden gene hiçbirimiz yakalanmamak niyetiyle. Arkadaşlar bu bir reklam değil. Hemen tutup Ufuk Üniversitesi'nin reklamını yapmıyorum. Ben mesela orada memnun olmadığım birimlerden de bahsetmiştim size. O sebepten dolayı memnun olduğumu tabii ki sizlerle paylaşacağım. Ben nasıl hoşnut olduysam <coughs> sizler de aynı sıkıntıları paylaşıyorsanız bizim bizimle, bizler gibi, yani sizler de iyi insanların elinde, doğru insanların elinde, doğru bilgilerle, doğru yaklaşımlarla hani hastalığımızı atlatalım. Zaten bu zor bir hastalık. Ondan sonra kimse onkoloji bölümüne keyfine güle oynaya gitmiyoruz yani. Ama e, orada da işte gerçekten onkoloji, Ufuk Üniversitesi'nin onkoloji bölümündeki hemşireler de yani başka. Çok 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 mükemmel. İşlerinin ehli. Bakın zaten şimdi bir araya geliyor. İşin ehli, vicdanlı, merhametli, insan evladı, Daha ne olsun yani? Şimdi Allah korusun başına da gelince tabii ki işin ehliyle, insan gibi insanla karşılaştı, karşılaşmayı Allah nasip etsin. Yoksa ben temennim Allah korusun başımıza gelmesi değil. Çünkü <clears throat> tıpta, dinde çok çok istismar var. Gerçekten çok istismar var maalesef. Ee, o sebepten dolayı yani aklımızı kullanarak, mesela benim gibi insanların tecrübelerinden faydalanarak o şekilde e, hizmet almanızı rica ediyorum. Vallahi işte ben bir konu konuşacaktım. Hep böyle şey yapıyorum. <coughs> Şimdi aklıma gelince muhakkak bahsedeceğim. Ya demin otururken hapşu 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 böyle peş peşe dört beş kere hapşurdum. Ne olduysa sinüslerim böyle ığıl ığıl akıyor. Yemin ediyorum şu an konuşuyorum ya sizinle. Şuradan gıdıklandığını hissediyorum. Öyle lanet bir şey bu da. Gerçekten. Yani değil mi? Nerede bir sorun varsa, ruhunda bir sorun varsa kötü oluyorsun. Allah korusun. Bedeninde bir sorun varsa kötü oluyorsun. Allah korusun. Yani bilmiyorum işte. Şimdi bahsedeceğim aklıma gelen olay. Konuşmama ara verdim çünkü Fethi'yi banyo yaptırdık. Anlatacağımı anlatacağım. Ve Fethi'ye mercimek çorbası yapıyorum. Şimdi şu şekilde işte patates, soğan gördüğünüz gibi blenderdan geçireceğim. Bunda sarı mercimek ve kırmızı mercimek var. Sarı ve kırmızı mercimek. Bir de Fethiye sütlaç yapıyorum. Şimdi iki tane günlük yumurta kırdım. Sütlaca normalde kırmıyorum ama basmati pirinci iyice yıkadım. Şeker oranı düşük olduğu için attım. Ee, çok az piştikten sonra bal koyacağım. Fethiye sütlaç yapıyorum protein değeri de olsun diye. Ben pirinci haşlayarak koymuyorum arkadaşlar. Pirinci yıkıyorum. Direkt içine atıyorum sütlacımda. Fethi Efendi seksi bacaklarını açtı. Uyuyor. İşte öğlen yemeğini yedireceğim bu video. Dün çektim. Bir de bugün devam ediyorum dostlar. Fethi çorbadan bir dolu kase içti. Ee, ben mercimek çorbasına asla un koymuyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir de bazen videolarım sessiz çıkıyor. Gerçekten nedenini anlamıyorum. Normal çekiyorum. Normal bir şekilde yüklüyorum ama izlerken eğer sessiz çıkarsa sesi sonuna kadar açın ya da kulaklık takın diye düşünüyorum. Ee, şimdi sütlaçlarım da oldu. Soğumasını bekliyorum. Bunları dolaba koyacağım. Sütlaça normalde yumurta konmuyor biliyorum ama ben protein değeri artsın diye iki tane yumurta koyuyorum ve asla pirinç unuymuş un koymuyorum. Sadece süt. O da günlük süt. İşte basmati pirinç, onda şeker oranı az olduğu için onu tercih ettim. Ha, normalde birazcık şeker koyuyorsun tabii, yani bal koydum. Ama gene de zararı ne kadar aza indirirsek kar diye. Soğuduktan sonra kapaklarını kapatıp dolaba koyacağım arkadaşlar.
Fethi gerçekten çok sevindim. Ee, iki gündür böyle birazcık yemek yemesinde problem vardı ama mercimek çorbasını zaten kendi istedim. Mercimek çorbası istiyorum dedi. Ve çok şükür bir kase içti. Ekmek doğramadan içirdim. Biraz yoğun yaptım çorbayı. Yani mercimeğini fazla koydum. Dostlarım, e, dediğim gibi yani biraz öncelerde de söyledim. E, doktor seçimi tabii ki çok önemli. Ondan sonra kimse tekel değil. Bakın bunu unutmayın. O doktoru beğenmediğiniz doğrultuda başka devlet hastanelerine de gidebilirsiniz. Hani paranız yoksa. Artı bildiğim kadarıyla zaten kemoterapiyi, radyoterapiyi devlet karşılıyor diye biliyorum. Hani özel hastanelerde de. E, o yüzden zaten Ufuk Üniversitesi, Ankara Ufuk Üniversitesi e, Ramazan Hoca diye özellikle vurguluyorum. Birol, Birol Hoca gerçekten çok çok değerli. Yani işini iyi yapan, hastaya şefkat ve merhametle yaklaşan insanlar. Bunu da sürekli yenilediğimde e, istemiyorum ama hani hakikaten insan bir şeyden memnun kalınca, kendin ve hastan bir şeyden memnun kalınca ne yapıyor? Önerilerde bulunuyor da. Şimdi ben memnun kaldım. E çevreye bakıyorum. E, hastalarla konuşuyordum orada. Onlar memnun. E şimdi ne yapıyorsun? Hani insanlarla paylaşma gereği duyuyorsun ki. E zaten bu kanalı niye açtım ben? Tecrübelerimizi, deneyimlerimizi, yememizi, içmemizi, işte hırsımızı, sinirimizi, öfkemizi, her şeyimizi biz burada paylaşıyoruz ve gerçekten emin olun son derece şeffaf paylaşıyorum. Yani sizlerle konuşurken, e, dertleşirken gerek öfkemi, gerek mutluluğumu, gerek huzurumu, her şeyi vallahi billahi e, normal yani akrabalarımla konuşuyormuş gibi anlatıyorum. Yani biz buyuz arkadaşlar. Öyle dostlarım işte. E, Fethi'nin uyku düzeni gerçekten çok çok iyi elhamdülillah. Bir de yani e, bütün platformlara atmaya çalışıyorum ama takdir edersiniz ki beslenme, masajlar, ondan sonra yeme içme, Fethi'nin işte sağa sola çevrilmesi, ondan sonra işte banyosu, oda temizliği, şu bu hakikaten çok zamanımı alıyor. Ve artı boş olduğum zaman ben de kendimi istirahat ediyorum. İşte filmler izliyorum, uyuyorum, dinleniyorum. O sebepten dolayı video çekmeye çok söz veriyorum. İşte hemen hemen her gün video atacağım diye maalesef hakikaten bazen üşeniyorum. Diğer platformlarla da paylaşamıyorum. O yüzden bu videoyu diğer platformlarla paylaşırsam arkadaşlar Tutku Bilgi kanalı YouTube. Orada hakikaten kansere dair, yani kansere dair, özellikle beyin tümörüne dair yemin ederim hiçbir yerde bulamayacağınız bilgiler, anılar, hatıralar, her şey var. Ama videolarımızı eskiden yeniye. Yani birçok video yükledim ama sürekli hastalıktan bahsedemiyorsun ki o an. Mesela aklına bir şey geliyor, ilginç bir şey geliyor, dur şunu da paylaşayım. Hani hem bizler için de motivasyon olur, hasta ve hasta yakınları için de diyerekten.
Hani böyle eskilere gidin. Çünkü biz on sekiz yıldır, bakın on sekiz yıldır glial beyin tümörüyle uğraşıyoruz. Yani ve çok samimi söylüyorum, hekimler, doktorlar bile bu uzun süreye çok şaşırıyorlar. Lütfen ben bu platformu emin olun hepimiz için, kanser hastaları ve kanser yakınları için açtım. Yani izleyin Allah'ın izniyle, dinleyin. Mesela diyorlar ki şimdi vaktimiz yok. Arkadaş kulaklığı tak, yürüyüş yaparken, işten eve dönerken, işe giderken, yemek yaparken, ev temizlerken, otururken, uyumadan önce. Hani öyle düşünüyorum. Ben de bütün bilgi videolarını o şekilde dinliyorum, izliyorum. Yoksa benim de dört dörtlük vaktim yok. E bir de ben film seyretmeyi de seviyorum. Boş kaldığım zamanlar film de izlemek istiyorum. Yani ben bu şekilde de araştırmalarımı yapıyorum. Ve e, şimdi kemoterapi hakkında çok bilgiler soruluyor. Valla ben kemoterapi olarak e, tam bilmiyorum ama şimdi Sağlık Bakanlığı da onu onayladı bildiğim kadarıyla. Bu kişiye özel akıllı ilaçlar var. Onlardan da o tıbbi onkoloğunuza söyleyerek hani e, o şekilde de size bir tedavi planlaması hazırlayabilir. Valla ben bir şeyler anlatacaktım gene. İnanın unuttum, iyi mi? Allah'ım ya Rabbim. Aklıma gelmiyor. Yemek yaparken düşünüyorum. Ya Rabbi diyorum, ben gerçekten bir şeyden bahsedecektim. Kendimce önemli bir şeyden. Unuttum. Neyse arkadaşlar, artık valla aklıma gel geldi yani hemen video çekeceğim. Hemen atacağım yani. Geçenki videolarımda da herhalde böyle bir saçmalıktan bahsettim. Öyle Fethi nasıl horluyor, hır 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 uyuyor. Bir de videolarımda bu özellikle yatan hastalar için illa bakın kanser olmasına gerek yok. Hasta bakımıyla, bakımlarıyla alakalı diş temizliği, burun temizliği. Mesela ben şunu göstereceğim. Şimdi bunların özel bir tuzu var. Bunlar reklam değil. Ee, bu tuzu içine koyuyorlar. Kendi kutusu nasıl satılıyor? Şöyle göstereyim. Bunu Tutkucan herhalde eczaneden almıştı. Şöyle içinde şu şekilde bir şey oluyor, tuza benzer. Biz bunu bununla karıştırıyoruz. Oda sıcaklığında olan, ben genelde e, hazır su da kullanıyorum. Oda sıcaklığında olan bir şeyi bunu dolduruyoruz. Bu şekilde delik var burada. Ağzını şu şekilde iyice çalkalıyoruz. Bunu eritiyoruz. Ondan sonra mesela başı şu şekilde hastanın oturumuna getiriyoruz. Onu Fethi yaparken göstermek istiyorum ama genelde banyo yaptırırken yaptığımız için hani uygun olmuyor göstermemiz. Ben şöyle göstereyim. Mesela şimdi şu şekilde yapıyoruz. Oturur vaziyette. Bunu böyle buradan sıktığımızda gerçekten anormal bir şekilde hemen böyle pislikler boşalıyor. Ondan sonra Fethi'cim diyorum, birazcık böyle hımkırmaya çalış. Hımkıramıyorsa da sorun değil. Yani suyun şu şekilde iyice akmasını bekleyin. Ondan sonra bu şekilde yapıyorum. Bunu püskürtüyoruz ve muhteşem burun temizliyor. Hani hastayı yormaya falan gerek yok.
Hımkıramıyorsa da hımkır hımkır diye iyice yormaya gerek yok bununla. Ağız temizliğini de göstermiştim. İşte eski videolarımda var arkadaşlar. Şimdi biz on sekiz yıl e, ikinci ameliyatı olalı Fethi dört yıl oldu. Hasbelkader dört yıldan beri video çektiğimiz için ne çektiğimi ne söyledim ben de unutuyorum. O yüzden size izleyin izleyin diyorum. Yoksa bunun hani benim ne gibi çıkarım olabilir? Ha çıkarım derken ben burada eğer daha para kazanmaya başlamadım biliyor musunuz YouTube'dan. Ama ısrarla uğraşıyorum. E, çünkü buradan gelecek parayı kanser e, hastalarına bağışlamayı düşünüyoruz. Bakalım hayırlısıyla. Öyle dostlarım işte. Görüşmek üzere. E, valla bak elimden geldiğince tamam her gün video çekip atmaya çalışacağım. Evet çok böyle hasta ve hasta yakınları, özellikle hastalar özelden yazıyorlar. Ne olur video çekin. Sizleri izlerken uzanıyorum diyor. Sizi izliyorum, motive oluyorum diyor. Haklı. Ben de vallahi tembelliğime denk geliyor. Aslında çok e, saçmalık yapıyorum. Neyse, söz veriyorum. Hoş kaçıncı söz de bu. Elimden geldiğince sık video çekeceğim. En azından her günde olmasa iki üç güne bir çekip hem Fethi'nin durumunu hem böyle sohbet, muhabbet, işte gerek hastalık, gerek garip şeyler, gerek o ara bir şeye sinirlenmişimdir, tut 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 yapıyorum böyle. Onları sizlerle paylaşırım. Görüşmek üzere. Zaten telefonum çalıyor. Hoşça kalın.